asalom alaykum qandalar yaxshimi ollar salomat bo'lsin inshaalloh man bugun bu tamdagi ko'rdinglar bundoq siziq yana birrangli qalamni man ko'rdinglar mushlarni tozamoqchi silar bilan o'rtoqlashqim keldi oldi bilan osroyki serguch buni man o'tgandashan haqiqatdan yaxshi ekan buna odin bir qator вi hammasiga mana buyoq'dan bu qalamnin nimalari bor mana ko'rdinglar Mayağım sözü çıkın sözüm deme bu kaç işimiz ne set derbiye kendi derbiye biraz e, bu parlatıcını mani onla, bu parlatıcının tokep durup üstüne ana dinkin kılma aldı üstüne zıra parlatıcı döktüm köydenle Mana bunu tüktüm.

keyin qattiqroq bo'lgandan keyin oson chiqib ketadi en my qarab toaylik buni bir qaa yi siqqan miz bilan chiqirmiz bunmi o'xshasnmana Sərəf bəz bilən eğitim etdiniz. Mənə köyü bu yəni quruq bir sərəf bəz bilən köyü donlar. Eğitim etdim. Hələ köyü qıstıq qoyduk mən. Sərəq bəzi bilən, eğitim əsəkləm buludur. Bayam qahali, Мана, бу тарап болди. Амда бу тарап не идіп, гёг істіп куяй. Мана, бу тарап му, чыгіп кетті, асалам. Мана, му шиналетті сина пастана болду. Каналымга абоний болап, таа қытіп